Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lego Marvel Super Heroes'un ikinci bölümünü çekiyoruz.
altı like geldi. Hatta altı bile gelmedi.
altı like değil, on birden fazla geldi. on bir, on, ondan fazla geldi.
Buna altı Buna altı gelirse yine bu kez on like istemeye başlayacağız.
Arkadaşlar şurada bir altın bloğu varmış, hemen alalım. Biz ne yaparız? Altın bloklarını alırız.
Ben şöyle bir araba alayım.
Arkadaşlar Eren boş boş şey yapıyor. Araba çağırıyor. Hmm. Eren yürüyerek gidebilirsin. Çünkü yani hızlı yürü. Bak.
Ya hemen yanına geleyim şöyle.
Benim yanıma gel. Eren polisle, polislikten çıktım ben.
Turbolu.
Sivil olarak geziyorum.
Yok ben çıkmadım. Hey, geldim.
Eren sireni kapat. Videoda çok kötü duyuluyor. Sireni bence kapat. Arkadaşlar burada bir görev varmış hemen.
Bu adamın mermisi sekiyor diyebiliyorum ben.
Ben de kendi polisimi alacağım.
Şuraya bir yere sıkıyorsun direkt baş... Sen bana mı çarptın? Aa, sen bana...
Öldür onu. Hı. Kır arabasını, vur arabasını, parçala arabasını.
Ah geber.
Ben de polis olarak burada kaçakçılık yapmakta bunu tutukluyorum.
Ya hayır, benim arabamı bak.
Öldün.
Neredesin?
Piyum piyum. Suçluyu vuruyorum. Yaşlı amca gibi giyinmiş ama o bir suçluydu. Polis. Bana niye süper ka... İn.
Siren açık. Benim polisim nerede? Aha burada. Tamir etmiş biri galiba. Öf. Buz. Aa ne? Lan ona mı girdi? No, nasıl öldüreceğiz? O mu ona işleyecek?
Vurma bana.
Aha ezsin.
Beni eziyor arkadaşlar, ben gidiyorum. Ee, çok küçük. Araba yapıyorum, bana sıkamaz.
Geldim. No. Arabam sıkıştı kesin. Sıkıştı ne dedim?
Ben öldüremem onu ama neyin öldüreceğini biliyorum. Hemen arkadaşlar gidiyorum arkaya.
Hayır. No, bana basacak. Hemen şuradan motorumu alayım. Bana lazer sıktı.
Bak Eren parçalandı, gördün mü? Parçalandı. Şey attım arkadaşlar, lazer attım.
Kim parçaladı?
Ben ana. Huhu. Benim arabam bu. Biraz dandik ama olsun. Kıracağım bunu.
İyi.
Kırdım bile.
Beş mermi gel.
Yanıma gel Eren. Zaten yanımdasın. Bekle. Ben de motorumu alayım polis.
Bana binemiyor.
İki kişilik arabalar vardı. Biz iki kişilik arabalarda bile tek kişi biniyoruz. Çünkü biz polisiz. İki, sanki dört kişi gidiyormuş gibi falan görünelim. Arkadaşlar bu da polis motoru. Buna polis motoru dedik ama Kaptan Amerika'nın motoru bu. Yani bir süper kahramanın motoru. O da polis sayılır. Değil mi Eren?
Evet. Hadi bir olay olsun.
Benziyorlar zaten. E, neredesin Eren?
Nerede? Buradayım bak.
Eren bekle, suçluların yerini işaretleyelim ve gidip onlardan altın bloklarını alalım. Çaldıkları. Beni takip et.
Dur. Ben işaretlerim.
Dur, beni takip et sen sadece.
Neredesin? Woo!
Bak o öndeyim bak. Turbo ile gelirsen daha hızlı gelirsin. Eren gel.
Ya ne yapıyorsunuz?
Eren senin motoruna bir şey olmaz onunla. Dur yanlış taraftayız gel. Dur dur yanlış taraftayız. Geri dön. Geri dön. Geri dön.
Buradan mı?
Bas. Yanlış taraftayız.
Woo! Şu tarafa mı dönüyoruz?
Bu tarafa gel.
Woo!
Bak beni takip et sen. Bak oradayım. Makas atıyorum aralardan. Makas atıyorum.
Woo! Oha oraya çarptım bak atacağım. Motor mu kırıldı?
Şuna dönüşeceğim.
Motor kırıldı değil mi?
Motor kırılmadı. İyi ki.
Ha beyaz. Hayır.
Mut biz kaçalım, o gelemez. Her, herkes diyor. Everyone herkes değil mi? Evet, everyone herkes demek.
Çekilin.
Herkese sesleniyorum gibi bir şey diyor. Anlamadım ama. Video Eren durmadı durmadı.
Aa havada para var. No. Sen arada bir bak tamam mı video duruyor.
Piu. Bura nere?
Tamam mı Ebu?
İçeriye alın bizi.
Ebu Bekir?
Hı.
Arada bir bak yani duruyor mu diye.
Arkadaşlar ben burada hiç kimse görmezken büyüyeyim. Ama artık ben bir kertenkele çocuğuyum.
Neredesin? Neredesin?
Duvarlara tırmanıyorum burada, gel görürsün.
Kertenkele.
Tırmanamıyor. E kertenkele duvara tırmanır. İşte saçmalığın saçmalığı bu. Ama Lego Marvel Super Heroes ikide tırmanılabiliyor. Eren uçan bir karakter ol, hemen gidelim. Yukarıya gidelim.
Beatle yani sinema.
Arkadaşlar habire duruyor mu diye bakmak zorundayız. Çünkü ara sıra durabiliyor kendi kendine.
Hafıza. Hafıza doluyor.
Şimdi ben hemen Green Goblin'e dönüşeyim. Bu karakteri biz hiç sevmiyoruz. Çok kötü bir karakter. Sadece dön- sadece hızlı uçuyor. O yüzden dönüşüyorum.
Level Surf gibi.
Silver Surfer kadar hızlı uçuyor yani Eren bu.
Bu da biraz hızlı.
Eren. Arkadaşlar burada karınca adamı seç çe- çek, seçmek zorundayım.
Bol. Seçme.
O yüzden yani buna dönüşmek zorundayım işte.
Küçük adam.
Küçük adam. Arkadaşlar bu böyle büyük duruyor biraz. Sonra şöyle yapıyorum ve küçücük oldu.
Aa, hakikaten daha de küçücüktü. Küçük gibi duruyordu ama şimdi.
Sen de gel, sen de benim gibi duracaksın. Kutu kadar bir şey.
Neredesin?
Aa, ne efendim.
Ha, şuradasın. Altın bloğunun yanına gel.
Arkadaşlar bunun saldırısı sadece bu var. Neyse bu. Galiba örümcekler falan çağırıyor. Arkadaşlar video kapanabilir bir yerde. O yüzden yani biz bilmiyoruz kapandığı yeri. Yine de yükleriz biz bu videoyu. Değil mi Eren?
Evet. Aha, oradasın.
Venom'a dönüşüp gel. Gördün değil mi? Bak ben de burada küçücük duruyorum.
Aynen, ben de küçücük duruyorum. Hey.
Eren kır bu şeyleri.
Neleri? Benim lazerim var değil mi?
Vurma bana. Vurma. Lazer bana da vuruyor. Benim de yani canımı götürüyor.
Hani hiç gitmemiş.
Biraz daha uzun sıkarsan gidiyor sıkma yani.
Ee, burada da var biraz küçük. Bura parayı götürüyor.
Arkadaşlar biz videonun bir yerinde bay bay diyeceğiz ama o normal bay bay olmayacak. Yani orayı kırpacağız. Değil mi Eren? Bay bay diyelim videonun bir, bir yerinde Eren. Bu altın bloğunu aldıktan sonra. Bismillahirrahmanirrahim. Ana burada olabilir altın bloğu. Arkadaşlar hiçbir şey olmadı.
Biz burayı bu altın bloğunu nasıl alacağız?
Eren polis ol tekrar. Polis ol tekrar. Ben de polis olacağım.
Uhu, Venom'un altı üstü işte. No!
Sen de orada aynı normal adamı gibi duruyorsun.
Polis oldum artık. Ben bir polisim. Polis memuruyum. Herkesi vurarım.
Ha, mavi polis. Trafik polis. Burası delik gibi duruyor ama düşmüyor.
He. Arkadaşlar şurada sanki... Ne oldu ya orada? Oyun bug'lara giriyor. Bug'lardan. Arkadaşlar burada bir böyle bir değişik bir şey oluyor bana. Eren vallahi sinirlendirme beni ha. Sinirlendirme bak. Sinirlendirme. Ha? Sinirlendirdin beni.
No.
Kaçma.
Aynı boydaymış gibi gözüküyor da.
Bismillah, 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 bismillah. Ya. Aa.
Burayı.
Arkadaşlar ben büyük adam olarak atladım aşağı.
Senden önce ben mi düşeceğim yok sen düştün.
Ben düştüm bile çünkü ben önceden. Gel aşağıda seni bekliyorum. Gel gel. Seni bekliyorum aşağıda gel.
İçine düşüyordum az kalsın. Ha, içindeyim bak.
Bak bu da bir fen öğretmeni. Çünkü deneylerle uğraşıyor. Hadi gel gidelim. Bismillah, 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 bismillah.
Altın bloğunu aldık. Alamadık.
Bunu alamadık, gel. Başkasına gidiyoruz.
O zaten en zoru.
Bismillah, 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 bismillah. Ne ya? Kapanmamış video değil mi? Kapanmamış.
Kaç dakika olmuş?
Örümcek, örümcek, örümcek. Arkadaşlar Eren'in motosikletini patlatıyoruz.
Hayır, ben motorla gideceğim.
Anca göreriz. <laughs> Benimkinde motorumun üç canı. Eren benim de motorumun canı üç. Valla ben bir şey yapmadım. Kertenkele attım arkadaşlar. Çaktım. Kertenkele falan atmadım yani.
Arkadaşlar şu altın bloğunu biz kurtaralım hemen.
Biz bir altın bloğun yanına gidince başlatırız. Arkadaşlar biz yanlış altın bloğuna gelmişiz. Bu altın bloğu yapılmıyor. Biz geri bir durduralım. Sonra başlatırız. Arkadaşlar biz videoyu başlatmayı unutmuşuz. Videoda değiliz sandık.
Videoda iyisin.
Videodayız sandık. Boş boş konuşuyormuşuz. Şimdi şey oldu. Biz aldık. Eren gel, burada ipi koydum. Söndür.
Hani?
Biz arkadaşlar dört kişiyi kurtarıyorduk normalde. Biz iki kişiyi kurtarmış. İki, iki, iki kişiyi kurtardık yanlışlıkla. Bilmiyorduk videoda olma.
Tamam hadi çek.
Çek sen çek.
Eh, eh.
Kendini çek. Gel merdivenden çıkarsın sonrasını. Bak burada var bir tane ateşçik.
Hemen söndür sen.
Ben ne o nasıl söndüreyim? Ben karnaj oldum hemen.
E, çıkılmıyor ki.
Brawl Stars videolar da gelecek arkadaşlar.
Brawl Stars videosu dün çekiyorduk arkadaşlar. Sonunda şey oldu.
Biraz komiklik oldu.
Sonunda biraz komik bir şey oldu. Biz yanlışlıkla yüzümüzü gösterdik.
Yüzümüzü gösterdiğimizden dolayı da
Biz yüzümüzü böyle bir yirmi abonede falan göstereceğiz. Ama Eren hiçbir videoda yüzümüz gözükmüyordu değil mi bizim? Eren gel, bir de burada görev var, gel.
ben merdiven bari koyaydım.
Şey koydum, ip koydum, ip. İp anca.
E bu ip bir şeye yaramıyor ki.
Nasıl bir işe yaramıyor ya?
Sadece tutunuyorum, ondan sonra yukarıya kadar çıkıyorum. Ne oluyor? Bak. Tutundum, yukarıya kadar çıktım, ne yapacağım burada? Şöyle mi? Vıy.
Ya, yanlış iptesin.
Bak bak.
Ben hemen gideyim şuradan.
Bu yanlış ip mi? Nerede baş ver? Burada bir merdiven var galiba. Bu merdiven mi lan? Yok değilmiş.
Arkadaşlar ben şu süzülen adamım. Uçamıyorum, o yüzden süzülüyorum. Video durmamış galiba. Durmamış, durmamış.
Hemen şu altın bloğunu şey alalım. Video bitsin.
Videoyu durduracağız çünkü yani bitireceğiz.
Bitsin. Çok dakika oldu.
Çok dakika oldu, ne kadar çok dakika. Kaç dakika olmuş?
İnşallah izleyenler
on üç dakika. Arkadaşlar bugün iki inşallah yani ilk bir Eren sen söyle. İz, ya ben söyle.
izleyenler ilk bir abone olsun ne olur. Lütfen.
Lütfen diyoruz.
Like de atın yani bu. İkinci bölümde.
Videomuza, tüm videolarımızda izliyorsanız like atın lütfen. Çünkü like, abone olun, like atın.
Abone de olun.
Çünkü biraz fazla abonemiz olsun.
Daha güzel şeyler çekeceğiz.
Daha güzel şeyler çekeceğiz. Bir şeyler yapacağız. Belki çekiliş Brawl Stars hesabı bile vereceğiz yani fazla.
Belki hesap bile veririz yani. Biraz yüz, yüz abone falan olarak Brawl Stars hesapları falan da vereceğiz. Canlı yayınlar açacağız. Oyunlar oynayacağız. Among Us falan oynarız.
yirmi beş abonede bile canlı yayın açılıyor. Arkadaşlar altın bloğunu aldık biz şimdi hemen. yüz yirmi yedi altın bloğu, yüz yirmi sekiz altın bloğu oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın, görüşürüz.
Görüşürüz.